Bugün de sizlere Elazığ'a özgü sekiz köşe kasketi anlatacağım. Aslında yeni jenerasyon bilmeyebilir ve onlara yabancı gelebilir. Elazığ'ın en eski şapka atölyesindeyiz. Fethi Yentur ustamızla birlikteyiz. Yıllara meydan okuyor.
Bizim şapkalar artık hediyelik bir ürün oldu. Dışarıdan gelenlere hediye edilebilecek en iyi ürün.
Ne?
Sekiz köşe boşuna sekiz köşe olmuyor.
Anlamını
Selçuklu motifinden gelen sekiz tane özelliği taşıyor. Harput'ta yaşayan sekiz tane medeniyeti temsil ediyor. Yöre insanının sekiz özelliğini temsil ediyor.
Fırat'la Keşfet yeni yerleri sizler adına keşfediyor. Bugün de sizlere Elazığ'a özgü sekiz köşe kasketi anlatacağım. Hikaye şimdi başlıyor. Aslında yeni jenerasyon bilmeyebilir ve onlara yabancı gelebilir. Ama Elazığ'da erkeklerin uzun dönem, hatta şimdilerde de yine kullanmaya devam ediyor, sekiz köşe kasketten bahsediyorum. Şimdi sekiz köşenin de birer anlamı var. Bu anlamları da az sonra sizlere aktarmış olacağım. Elazığ'ın en eski şapka atölyesindeyiz. Elazığ sekiz köşe şapka atölyesi ve Fethi Yentur ustamızla birlikteyiz. Yıllara meydan okuyor ve Elazığ'ın unutulmayan bu sekiz köşe kasketini sizlere üretmeye devam ediyor. Özellikle Elazığ dışında olanlara tavsiyemizdir. Mutlaka Elazığ'a uğradığınızda Elazığ'da sekiz köşe kasketi nerede bulabilirim Düşünüyorsanız Elazığ'da Şıra Meydanı'na geldiğinizde kime sorarsanız veya Saray Camii'nin hemen altına gelirseniz orada kime sorarsanız Elazığ Şapka Atölyesi nerede diye mutlaka sizlere sö- söyleyecektir, sizlere yerini tarif edecektir. İşte sekiz köşe kasket bu. Dediğimiz gibi her köşesinin bir anlamı var. Cömertlik, mertlik, dürüstlük, yardımseverlik. Bunları şimdi ustaya da soracağız. Bakın ustamız şapkayı imal etmeye, üretmeye devam ediyor. Fethi Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne kadar süredir bu işi yapıyoruz?
Babam rahmetli olduktan beri, bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri.
bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri makinenin başındasınız ve Elazığ'a has şapkayı üretiyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki satışlar nasıl? Bu arada onu sorayım hemen.
İyi elhamdülillah.
Yeni jenerasyon çok fazla tercih ediyor mu?
Bizim şapkalar artık hediyelik bir ürün oldu. Dışarıdan gelenlere hediye edilebilecek en iyi ürün.
Günlük kullanımda vatandaşlar tercih etmeyebilir ama hediyelik olarak dışarıdan gelen herkes bu şapkayı alıp götürüyor.
Tabii götürüyor. Burada zaten Elazığ'ın eski yerlisi. Onlar zaten sürekli kullanıyor. Onun haricinde de dışarıdan görüp isteyenler fazla oluyor.
Dışarıdan görüp isteyenler, peki e, burada numaraları görüyorum. Bunları nasıl üretiyorsunuz? Yani numara neye göre? Şapkanın e, genişliği mi oluyor?
Her insanın ayak ölçüsü olduğu gibi baş ölçüsü de vardır.
He.
Yani standart bir ölçüsü yoktur bunun. Mesela ölçüler farklılıklar gösteriyor. Kaşların üzerinden ölçtüğünüz zaman başınızın çevresini kaç santim geliyorsa o baş ölçünüzdür. elli altı, elli yedi, elli sekiz gibi numaralar vardır.
Size ona göre numara mı verilmiş? Mesela dört numara ölçüsü nedir?
Tabii. elli dört santim.
elli dört santim.
Başının çevresi elli dört santim.
Ha, elli, beş numara elli beş santim.
elli beş santim.
O en büyüğü ne kadar oluyor? elli dokuz santim mi?
Normalde altmışa kadar gidiyor ama kilolu, iri yapılı olduğu zaman altmış bir, altmış iki, altmış üç diye gidiyor.
Gidiyor. Onu da aslında siz e, özel olarak üretiyorsunuz.
Tabii, tabii her bedene göre üretiyoruz.
Her renk var bu arada gördüğüm kadarıyla.
Her renk var, yazlığı var, kışlığı var.
Bunların yazlığı ve kışlığı ayrı değil mi ustam?
Tabii yün kumaşlar genelde kışın kullanılıyor. Yazlık kumaşlar daha ince ve hafif oluyor. Sekiz köşe, sekiz köşe boşuna sekiz köşe olmuyor.
Ekoseli de var herhalde. Biz anlamını...
Selçuklu motifinden gelen sekiz tane özelliği taşıyor. Harput'ta yaşayan sekiz tane medeniyeti temsil ediyor. Yöre insanının sekiz özelliğini temsil ediyor. Bir araya gelince sekiz köşe şapka ve kakku çıkıyor.
Şimdi Samsun'da da var diyorlar. Samsun'daki de sekiz köşeymiş ama bu
Buradan giden Elazığlılardan kalma bir meslek oradaki.
değil mi? Yani bu tamamen Elazığ'a özgü.
Evet. Tabii.
sekiz köşe dediğimiz zaman ilk Elazığ.
Samsun'dan, Samsun limanından Amerika'ya gidecek olan bir grup Harputlu. O zaman Elazığ yok ya, Harputlu. Ayakkabıcısı da gitmiş, şapkacısı da gitmiş, terzisi de gitmiş. Yani oradan limandan gemiyle Amerika'ya gidecekler.
Oradan
Bazıları kendine güvenmiş gitmiş, bazıları kendine güvenememiş gitmemiş. Orada kalanlar oranın daha yani Elazığ'a dönmek ayıp sayılır. Gitti de geldi falan hesabında. Orada kalanlar oraya yerleşiyor ve bildiği mesleği yapıyorlar. Bildiği meslek ne? Birisi şapkacı, birisi ayakkabıcı. O şey, o şekilde sanat sahibi oluyorlar ve o şapkayı orada yapıp giydirmeye başlıyorlar.
açıkçası ben yeni öğrendim.
Açıkçası bu.
Ben de yeni öğrendim.
Evet.
Samsun'da bu şapka üretimi yapanlar mutlaka Harput kökenli. Harputlular.
Çarşamba, evet.
Çarşamba'da üretiliyor zaten.
Evet.
Ama sekiz köşe kasket denildiği zaman ilk akla gelen yer Elazığ ve Elazığ'a özgü zaten.
Evet.
Ee, kaç kişi kaldınız ustam şu anda Elazığ'da?
Üç.
Üç tane atölye kaldı değil mi sadece?
Üç tane. Üç atölye var.
Peki sizden sonra devam ettirecek kimse var mı Fethi Ustam?
Hiç kimse yok.
Sizin çocuklar peki rağbet göstermiyor mu?
Hiç kimse.
Ya da onlar
Onlar üniversitede okuyorlar. Hani bir okula gitmemiş olsalar sanat öğretirsin. Ama şimdi başarılı bir öğrenim süreleri olduğu için onu da kesmek benim işime gelmiyor.
gelmiyor.
Tabii.
Yoksa aslında ölmeyecek bir meslek ama
Yani hay yazları falan gelip bana yardım ediyorlar da normal kendi yollarını kendileri çizmişler. O yüzden okumalarına engel olmuyorum yani.
ne kadar güzel.
Okumayacak bilmiyoruz.
Peki e, şu anda ustam e, kaç şapka var burada hazırda bekleyen? Birçok şapka görüyorum ama
Hazırda şapkam yok. Bunların hepsi satıldı.
bunlar hepsi satıldı mı?
Evet. Bunların hepsini Adıyaman'a göndereceğim.
Adıyaman'dan mı talep var?
Adıyaman'dan talep var, Ordu'dan talep var, Antalya'dan talep var.
Çocuk şapkaları var mı ustam?
Yapıyoruz.
Yapıyorsunuz.
Yani yetiştirebilirsek yapıyoruz.
Her gün şapka dikiyorsunuz değil mi?
Tabii. Her gün yapıyoruz. Ya mesela Adıyaman'da şapkacı vardı. Şey şapka yapan yok. Yalnız kültürü bizimkine benziyor. Şalvarı, yeleği, şapkası. Şapkayı bulamadıkları için talepleri bizden. Önceden Malatya'da bir usta vardı, yapıyordu. Depremde atölyesi yıkıldı ve kendisi bir iki ay sonra rahmetli oldu. Malatya'da şapkayı bizden şimdi alıyor. Ordu'da zaten şapka yapan yok. Şapkayı biz gönderiyoruz orduya.
O zaman siz tamamen Türkiye'ye neredeyse hizmet veriyorsunuz.
Antalya'da. Türkiye geneli. Türkiye geneli.
İnternet üzerinden size ulaşabilirler mi ustam?
Elazığ Şapka yirmi üç.
Elazığ Şapka yirmi üç Instagram adresiniz.
Instagram adresinde. Evet.
Buradan hem sipariş alabilirler, değil mi?
Tabii.
Verebilirler. Siz buradan kargoyla Türkiye'nin her yerine, hatta dünyanın e, diğer ülkelerine kadar gönderebiliyorsunuz herhalde.
Evet. Vallahi yurt dışından talep var da kargosu sıkıntı.
Sıkıntılı değil mi?
Evet.
Yani gümrükleme işlemleri onlardan dolayı sıkıntı yaşıyor.
Aynen. Geç gidiyor, pahalı gidiyor. Adam şapkanın beş katı kargo ödüyor. Yani o yüzden dışarıya şöyle oluyor.
O yüzden de olmuyor.
Buraya gelip gezmeye gelen Almancılar diyoruz hani biz, gurbetçiler, Almancılar.
Evet, onlar gel- gelip götürüyorlar.
Onlar arkadaşlarının şeylerini, ihtiyaçlarını götürüyorlar.
Temin ediyorlar.
Evet.
Peki ustam sizi nasıl bulabilirler Elazığ'a geldikleri zaman? Adresinizi alabilir miyiz?
Elazığ'a geldikleri zaman, Saray Camisi'nin oraya geldikleri zaman veyahut da İzzet Paşa'dan aşağı indikleri zaman kime sorsalar Elazığ Şapka Atölyesi'ni gösterirler.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz.
Eyvallah.
İnşallah sizlerden sonra da bu e, muazzam işçilik devam eder.
Eyvallah, sağ olun. İnşallah.
Teşekkür ederiz.